Merhabalar sevgili dostlar. Hırsıza hırsız olduğunu unutturursanız hırsız bir gün size mutlaka hırsız der. Maalesef Tayyip Erdoğan'a ve A K P'li siyasal İslamcı elite hırsız olduklarını unutturduk. Yani çok eskiden Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptığı dönemden yaptığı hırsızlıkları biliyorum. Benim çok sevgili ağabeyim Adil Serdar Saçan, onun o hırsızlıklarını soruşturan Organize Suçlarla Mücadele Şubesi'nin kurucu müdürüydü İstanbul'da. Onun o Akbil İGDAŞ yolsuzluklarını e, araştırdı. Daha doğrusu onunla görevliydi. Çok büyük iddianameler hazırlandı. Çok büyük davaları vardı. Tayyip Erdoğan dokunulmazlık zırhına büründü. Meclise geldi. Ondan sonra gücü eline geçirdi. Sonra o davaların hepsini zaman aşımına düşürdü ve o davalardan kurtulmuş oldu. Tayyip Erdoğan'ın Akbil yolsuzluğunda İstanbul trafiğinde plakası olmayan özel halk otobüsü, beş yüzün üzerinde özel halk otobüsüne milyarlarca liranın ödendiği, yani düşünün, trafikte şey yok, plakası yok, tescili yok, öyle bir araba yok yani. Onların üzerine milyarlarca liralık faturalar kesildiği, ödemeler yapıldığı tespit edildi. Öte yandan işte şu kadar kaldırım yaptık, bu kadar ağaç diktik İGDAŞ üzerinden. Bir belediye işçisinin evinden yüz milyarlarca nakit para çıktı. Ee, adam bir şekilde kendisini akladı. Yani onun aslında Tayyip'in kasası olduğu biliniyordu. Öte yandan Adil abi Akbabalar Örgütü diye bir kitap yazdı. Daha sonra da Akbabaların İntikamı kitabını yazdı. Neden? Çünkü Akbabalar Örgütü kitabını yapıp yazıp e, Tayyip Erdoğan'ın hırsızlıklarını ifşa ettikten sonra Adil abiyi memurluktan attılar. yirmi defa dava kazandı, döndü. yirmi birincisinde yine döndü. Ee, en son Niğde Polis Okulu'na tayin oldu. Ondan sonra e, Ergenekon davasından hapse attılar. Ergenekon davasından hapse atılması konusunda da ben cezaevine girdikten sonra bana sürekli yazdı. Beni ve Ahmet İhtiyaroğlu'nu e, tanık göster diye Adil abi. Biz Adil abiyle iki bin beş yılından bu yana tanışıyorduk rahmetliyle. E, dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanlığı yaptığı dönemde ne hırsızlıklar yaptığını biliyorum. Adil abinin kitaplarından biliyorum. O kitapları kaynak göstererek Millet mi o da kim ve Akyargı kitaplarımda ben bu hırsızlıkları yazdım. Tayyip Erdoğan'ın hırsızlıklarını yazdım. Hatta Akyargı kitabı Tayyip Erdoğan'ın büyük oğlu Ahmet Burak'ın Ahmet Burak Erdoğan'ın e, devlet sanatçısı Sevim Tanür'e nasıl trafik kazasıyla ehliyet almaya yaşı bile müsait değilken öldürdüğünü, Tayyip Erdoğan'ın delili yok etmek adına asfaltı nasıl kazıttığını anlattı. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın yargı konusunda, hırsızlık konusunda sicili büyüktür. En son on yedi yirmi beş, işte Haram Saltanatı kitabımın konusu. on yedi yirmi beş hırsızlıkları o kadar açık, aleniydi ki, yani düşünün, bir kamu bankasının genel müdürünün evinde ayakkabı kutularında para çıkıyor. Önce diyorlar ki işte faiz haramdır, biz onun için bunu nakit evde tutuyorduk. Sonra buna İmam Hatip yaptıracaktık diyorlar. Sonra bu para bizim değildi diyorlar. Sonra o parayı faiziyle beraber talep edip alıyorlar. Ya hangi birini anlatalım? Şimdi Devletbahçeli, Tayyip Erdoğan on yedi yirmi beş hırsızlıklarını yaptığında makamındaki saatin pilini söktü, on yedi yirmi beşte durdurdu. Onlara diyordu ki siz o kadar kirlisiniz ki Türkiye'nin bütün deterjanlarını Halice dökeceğiz, sizi de Halice sokacağız, sizi böyle temizleyebiliriz diyordu Devletbahçeli. Neyse, gelelim günümüze. Arkadaşlar, bu Ekrem İmamoğlu e, dosyası F O S. Ben Gizli Tanık kitabının yazarıyım. Bakın, gizli tanıklık mekanizması bizim için uyduruldu. Yani daha önce Ergenekon davasından önce gizli tanıklık diye bir şey yoktu. Bizim zamanımızda bizim için, bizi rahatlıkla tutuklayabilmek için, rahatlıkla hapiste tutabilmek için gizli tanıklığı uydurdular. Türkiye'nin ilk gizli tanıklardan birisi öz ablasını öldürmekten, öz yeğenini fuhşa zorlamaktan sicili olan şerefsiz Osman Yıldırım'dır. Gizli tanık dokuz Osman Yıldırım. Belki şu diyalogları hatırlarsınız. Savcılarım, savcılar ondan Osman'ım diye bahsederdi. Ee, Osman Ataşehir'de bir gecekonduda kendisine el bombası verildiğini, o toplantıda benim, Veli Küçük'ün, Oktay Yıldırım, Muzaffer Tekin'in de olduğunu iddia ediyordu. E, fakat denildi ki ya madem böyle bir e, evde bir to- şey yapılmış, toplantı yapılmış, bu Osman Yıldırım bu evi bulsun dediler. Kendi tarifine göre diyorduk işte Migros'a beş yüz metre mesafede bir yer. Savcılar bir tertiple Osman'ı götürüp tespit yapmış gibi yapacaklardı. Fakat avukatlar uyandı. Özellikle e, Vural Ergül, e, biz onları öyle tek başına savcılarla Osman'ı göndermeyiz deyip arabaya atladılar. Bir e, Doblo ya da işte benzeri bir ticari arabanın içerisinde Ataşehir'i iki saat gezdiler. Osman villayı bulamadı. Çünkü yalan söylüyordu. Şimdi o Osman'la başladı bu gizli tanıklık mekanizması. Bugüne kadar geldi. Ben Gizli Tanık kitabında özellikle o Osman üzerine kurguladım ben o kitabı. Osman e, hem gizli tanık hem de açık tanık. Ve savcılar diyor ki, yani şerefsizliğe bakın FETÖ'cü savcılar. Gizli tanık dokuzun diyor söylediklerini Osman Yıldırım da doğrulamıştır diyor. İkisi ayrı kişiymiş gibi. Ya diyelim hadi siz bu gizli tanıkları iyice saklamayı becerdiniz. Kimse bunu anlamadı. Hakimler de mi anlamayacak kardeşim? Nitekim ne oldu? Bizim hepimizin berat kararını veren Yargıtay dedi ki savcılar bir koyundan üç post çıkarmışlar dedi. Osman'ı kastediyorlardı. Diyeceğim, bir davada gizli tanık varsa o davada delil yok demektir. Öyle bir dava yok demektir. Ben şimdi o dönem gizli tanıkları yazmaya başladım. Bir baktım P K K ile ilgili de gizli tanık var. Ya kardeşim hani tamam biz bizim hakkımızda uydurdunuz çünkü biz bir örgüt değildik, silahımız yoktu, bombamız yoktu, hiçbir faaliyetimiz yoktu. Bizi Fethullah Gülen'e ve Tayyip Erdoğan'a muhalifiz diye attınız içeriye, terörist diye yatırdınız. Anladık da P K K suçlu bir örgüt. Ee, on binlerce insan öldürmüş. Onlarla ilgili gizli tanığa niye gerek duydunuz? Sonra onlarla ilgili uydurulan gizli tanıkları da yazdım ben e, gizli tanık kitabımda. Tamamen aynen dediğimiz gibi, yani şimdi bir örgüt yaratıyorlar. FETÖ ile ilgili de aynı şeyleri yaptılar. Bakın FETÖ'cülerle ilgili ben Diyalog'dan Darbe'ye kitabımda Sakın diye bir bölüm var. O bölümde diyorum ki böyle operasyonlar yapıldığında karanlık mahfillerde listeler hazırlanır. Bu listelere kimisi karısının oynaşını yazdırır. Kimisini çocuğunu döven çocuğun babasını yazdırır. Kimisi siyasi rakibini yazdırır. Kimisi ticari rakibini yazdırır. Onun için diyorum bu operasyondan gözaltına alınan, hapse atılan, meslekten atılan insanlara peşine FETÖ'cü demeyin diyorum. Mekanizmayı biliyorum çünkü. Dolayısıyla sevgili dostlar, gizli tanığın olduğu bir yerde hukuk olmaz. Nitekim gizli tanık ne diyor? Serdar Haydanlı diye birisi var diyor. Bu Serdar Haydanlı İstanbul Belediyesi'ne naylon fatura kesiyor diyor. Yani naylon faturanın ne olduğunu biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Yani alınıp satılmayan bir mal için kesilen ve bedeli ödenen bir faturadan bahsediliyor. Şimdi Serdar Haydanlı'nın kim olduğunu bugün Özgür Özel çıktı anlattı. Serdar Haydanlı e, A K P döneminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile çalışmış. Sanayi Teknoloji Bakanlığı ile çalışmış. Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu ile çalışmış. RTÜK'le çalışmış. Şimdi bugün Ebubekir bir e, tweet attı ve bütün televizyonları tehdit etti. Yani <clears throat> canlı yayın yapan televizyonları tehdit etti. Soruşturmayı başka bir noktaya götürüyorsunuz diye. Büyük ihtimalle Ebubekir'in hassasiyeti buradan geliyor olabilir. Çünkü Serdar Hay- Haydanlı'yla RTÜK'te iş yapmış. <coughs> Öbür taraftan bunların meşhur Türkiye Yüzyılı. Türkiye Yüzyılı projesini de gene Özgür Özel anlattı. Ee, kabala vermişler. Yani ihalesiz, e, onun dışında kimsenin almasına izin vermemişler. Tek başına ona vermişler. Yani peşkeş çekmişler kabaca. Türk Hava Yolları, TOGG ve Teknofest. Yani bu kurumların hepsiyle iş yapmış bir adam İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile naylon fatura işine girmiş. Ya şimdi bu adam ya böyle bir şey varsa bu adam ya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı suçlamak adına böyle bir işe girişmiş ya da böyle bir şey yok, gizli tanık kıçından uyduruyor. Nitekim böyle olduğu da anlaşılıyor. Diyor ki işte efendim e, terörü finanse etmek için yardım ediyormuş. E, bu nedenle H D P'ye e, kendilerine İstanbul Büyükşehir'de oy versin diye para verilmiş. Bu para trafiğini Ahmet'ten e, Ahmet'in yürüttüğünü duyduğunu duymuş. Ya yani tutar bir dalınız olsun. De ki ben duydum ya da gördüm de fotoğrafını çektim de şunu yaptım de bunu yaptım de, yani böyle söylentiyle dava açılır mı ya? Şimdi bütün şeyler böyle. Dün e, para kuleleri muhabbetini anlatmıştım. Yani İstanbul İl Başkanlığı'na bina alıyorlar. E, binayı satan adam devlete vergi ödememek için bunun yarısından fazlasını e, nakit ödeyin diyor. E, nakit de şimdi hani o para kulelerini görenler de zannedecek ki Türk parasının bir kıymeti var. Ya kardeşim yakın bir zamanda siz el arabasıyla para götüreceksiniz marketlere. Paranızın değeri mi var? Senin en büyük paran Avrupa ülkesinden bir tanesinin en küçük parasına denk. Yani para kulesi değil para tırı olacak yakında. Paranın değeri mi var? Rıza Zarrab'ın boyu kadar dizdiği para dolardı. Onun bir değeri vardı.
Para kulesi oydu. Siz ne yaptınız? Hırsızlığı kralını yaptınız. Sütten çıkmış ak kaşık oldunuz. Niye? Size hırsız olduğunuzu unutturduk diye. Niye? Her on, on yedi yirmi beş Aralık'ta takvimleri kurup her gün on yedi yirmi beşte ilgili kutlamalar yapmadığımız için ya da sizi rezil etmek adına gerekli konuşmaları yapmadığımız için. Hırsız olduğunuzu size unutturduk. Bizim en büyük suçumuz bu. Şimdi gelelim. Ya böyle bir operasyon yapıyorsunuz. Yani bunun e, ekonomik ekonomiye yansıması hesap edilmez mi ya? Yani siz Tayyip Erdoğan'ın tutuklanıp e, arkadaşlarıyla piknik yapacağı cezaevine gönderildiğinde böyle bir eylem gördünüz mü? Sokağa çıkan yüz kişi gördünüz mü ya? Ben bugün araştırdım. Acaba videolarını bulabilir miyim diye. Hani Tayyip Erdoğan kimdir? Ekrem İmamoğlu kimdir? Aradaki farkı görebilirsiniz diye. Araştırayım dedim bugün, hiç öyle bir şey yok. yüz kişi bile toplanmamış yani. Onu cezaevine uğurlarken üç beş kişi uğurlamış, o kadar. Sizin haysiyetiniz bu, sizin kıymetiniz bu. Şimdi herkesi kendiniz gibi zannediyorsunuz. İşte e, biz cezaevine atıldıkta ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ekonomiye bir şey olmadı. Hiçbir şey değişmedi. Öyle değil kardeşim. Sizin haysiyetiniz olmadığı için öyleydi. Şimdi ne oldu? Bakın dört gündür Türkiye'nin her tarafında, illerde, ilçelerde, büyük şehirlerde her tarafta eylemler var. Dolar otuz altıdan kırk ikiye çıktı. Sonra otuz sekizde zor durdu. Ben bugün ChatGPT'ye geniş bir araştırma yapmasını rica ettim. Sadece doların otuz altıdan otuz sekizde durmasının Türkiye'ye maliyeti on beş milyar dolar. Merkez Bankası'nın doları orada tutabilmek için sattığı rezervlerden e, zararı on milyar dolar. Borsadan dolayı zararı yirmi beş milyar dolar. Kabaca elli milyar dolar. Bunu bazı ekonomistler yüz milyar dolar diyor. Ve bunun ekonomiye yansıması olacak. Arkadaşlar dolar iki lira arttı ya. O iki lira önce petrole yansıyacak. Petrolden sonra bütün ürünlere yansıyacak. Dolayısıyla enflasyonun bedeli de olacak. Bu sadece şeyle ilgili değil ki. Yani e, hükümetin dış borcuyla, efendim e, ihracatla, ithalatla falan bunlarla sınırlı değil ki. Dolar yükseldiğinde doğal olarak petrol yükseliyor. Petrol yükseldiğinde her şey yükseliyor. Bunu göremeyecek kadar çapsız insanlar tarafından yönetiliyoruz. Şimdi bu filmin fragmanıydı.
Yani Ekrem İmamoğlu gözaltına alındığında tutuklanma ihtimali, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanma ihtimali doğduğunda bu olmuştu. Şimdi ben bu videoyu çektiğim saatlerde henüz Ekrem İmamoğlu tutuklanmadı. Ancak gerek Silivri'de yaşanan hareketlilikten, gerek RTÜK Başkanı'nın gece yarısı attığı tweetten, gerekse izlediğimiz haberlerden edindiğim izlenim e, sabaha karşı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanacağı yönünde. Fakat ben sabaha kadar bu videoyu çekip sabah da montajıyla uğraşmış olsaydım size söz verdiğim saat ona bu video yetişmeyecekti. Onun için ben tutuklansa da tutuklanmasa da biz Ekrem İmamoğlu'na inanıyoruz kardeşim. Sizin hiçbirinizin Tayyip Erdoğan'a inanmadığı kadar inanıyoruz. Nitekim siz Tayyip Erdoğan'a inanmış olsaydınız o tutuklandığında siz de benzer eylemler yapardınız. Evet, notlarıma bir bakayım. Ekrem İmamoğlu tutuklanmazsa şöyle bir sonuç doğacak. Hani meşhur bir hikaye vardır Ağa ile Maraba'nın. İşte Ağa gezerken Maraba'nın dışarıda bir yere e, pislediğini görüyor. Ne oluyor falan diyor işte. Diyor ki bunu ye diyor Maraba'ya. Bütün mal varlığımı sana vereceğim diyor. Yani başlangıçta çok saçma geliyor ama bütün mal varlığı Maraba'yı tah- tahrik ediyor. Yiyor. Sonra birden Maraba ağa oluyor. Ağa Maraba oluyor. Beraber yürüyorlar. Ağanın zoruna gidiyor. Diyor ki ya diyor ben tekrar yiyeyim de diyor. Bunları bana ver diyor. Maraba da tamam diyor ağasını üzmemek adına. Ağa da yiyor. Ondan sonra eskisi gibi birisi ağa, ötekisi de maraba yürürken diyor ki ya ağam madem biz bu pohu yiyecektik. Niye yedik yani biz bu pohu? Sen ağa olacaktın tekrardan ben maraba olacaktım. Büyük ihtimalle Seyyar Giyotin'le Tayyip Erdoğan, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmaması halinde birbirlerine böyle diyeceklerdir. Sevgili dostlar, Tayyip Erdoğan'ın her şeyi ölçtürerek yaptığını biliriz. Tayyip Erdoğan siyasi kararlar alacağında da çeşitli önemli, önemli kararlar vereceğinde de ölçtürür. Bunun sonuçlarına göre hareket eder. Ölçtürdü mü ölçtürmedi mi bilmiyoruz. Yani Ekrem İmamoğlu'nu tutuklatırsam ne olur, tutuklatmazsam ne olur diye ölçtürdü mü bunu bilmiyoruz. Ama bu konuyla ilgili size bir fıkra anlatacağım. Bu zaman içerisinde benim bu fıkracı yönümle de e, ilgili büyük ihtimalle hoşunuza gidecek e, şeyler öğreneceksiniz. Şimdi bir kentin iki yakasını bir araya getiren bir köprü varmış ve o kentin bir kralı varmış. Kral da aynı Tayyip Erdoğan gibi Saçma sapan uygulamalar yaparmış. Yani halkı rahatsız edecek, halkın çıkarına dokunacak şeyler yaparmış. Bir gün o köprüden geçenlere vergi koymuş. Köprüden geçerken para ödüyorsun, geçiyorsun. Bugünlerde olduğu gibi. Aradan bir zaman geçmiş, bir yoklatmış milleti, nasıl itiraz eden var mı diye. Kimse itiraz etmemiş. Bu defa köprüden geç, girerken köprüye parayı veriyorsun. Köprünün çıkışına bir adam daha koymuş. Ona da para veriyorsun, öyle çıkıyorsun. Bu da bir süre devam etmiş. Ondan sonra yeniden bir araştırma yapmış. Daha doğrusu yok, kamuoyu araştırması yaptırmış. Nasıl, millet memnun mu, rahatsızlık var mı diye. Yok demişler, hiçbir sorun yok. Allah Allah. Bu defa köprünün ortasına bir adam dikmiş. Köprüye giriyorsunuz, para ödüyorsunuz, ortaya geliyorsunuz, adam yapıyor. Çıkarken para ödüyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Yani bu kadar da olur mu diyeceksiniz ama halk bunu da kabul etmiş. Arada demiş ki ya bu hani çok aştık sınırı, yani buna kesin tepki göstermeleri lazım. Bir sorun bakalım halk memnun mu demiş. Bir toplantı yapmışlar. Ey ahali, işte köprüdeki uygulamadan memnun musunuz? Adamın biri can havliyle elini kaldırmış. Tamam demişler, bu kesin söyleyecek. Adam demiş ki efendim girişte çıkışta para ödeme işi tamam da demiş. Ortada çok kuyruk oluyor. Mümkünse ortaya bir iki kişi daha koyun demiş. Arkadaşlar biz buraya bu birikimle geldik. Yani biz her istendiğinde verdik, buraya geldik. Bugün o halk hareketini, sokağa çıkan gençlerin e, tutumunu küçümseyen insanlar lütfen bu öyküyü unutmasınlar. Bu şeylerin sürmesi lazım. E, barışçıl bir şekilde sürmesi lazım. Polisle çatışmadan. Ya yürüyeceksiniz, kalabalık edeceksiniz. Bir yere giderken elli kişi gideceksiniz. Öyle yürüyeceksiniz ki kaldırımlardan taşıyacaksınız. Mecburen yola çıkacaksınız. Geçerken trafik tıkanacak. Bakın, tekraren söylüyorum. Tayyip Erdoğan'ın en korktuğu şey sokaktır. Yani halktır. Sizden korkar. Siz dirayetli durursanız, en başından itibaren söylediğim gibi siz dirayetli durursanız Ekrem İmamoğlu tutuklansa bile çok uzun süre orada kalmaz ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de kayyum falan atanmaz. Onun için lütfen Sokaklardan çekilmeyin. Size kim ne derse desin. Efendim kameralar çekiyormuş, İçişleri Bakanı tehdit ediyormuş, Tayyip Erdoğan valileri tehdit ediyormuş. Ne oldu? Dört gündür Türkiye'nin her tarafında yasaklar vardı. Paşalar gibi insanlar eylemlerini yaptılar. Arkadaşlar, barışçıl gösteri, protesto anayasal bir haktır. Hiç kimse anayasal bir hakkı kullandığınız için size zulmedemez. Esenlikler diliyorum.